Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, saçları kesip geri döndüm. Yine uzun zamandan sonra G T A Vice City gireceğiz. Hadi bakalım, eyvah. Heh. Oldu mu? Evet oldu. Hadi gidelim, herkese bol şans. Bayağıdır girmiyorduk. Şu G T A Türk'ün linkini ben senin, benden istemeyin, tamam mı? Ben G T A Türk indirtici değilim arkadaşlar. G T A Türk indirmek istiyorsanız YouTube'da bir sürü video var. Siz şimdi bir teknoloji kanalına veya e, diyelim bir teknoloji kanalında ürün inceliyor. Gidip ona şey der misin? Abi G T A Türk'ü nereden indireceğim falan der misin? Demezsin. Veya abi yemek tarifi istiyorum bana öğret der misin? Demezsin. Niye bana diyorsun kardeşim?
My head out of the gutter for one.
Ben oynuyorum sadece.
And fate shovels shit in my face. Go get some sleep.
Geliyorsunuz bana diyorsunuz ki o oyun linkini verir misin?
Stop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Kardeşim bende yok. Zamanında indirdim. Hala duruyor. Niye bana sürekli soruyorsun? Bu arada saçları kesip kas yaptım. üç günlük vücut. üç gündür spora gidiyorum.
I gotta get to work.
Arabamızı aldık yine. Buradan sesi kısayım da heh, daha rahat konuşayım. Oyun gidip geliyor. Sıkıntı yok, böyle de oynarız. Önemli olan samimiyet. Şimdi bugün size ne anlatayım? Biraz sürelim, ondan sonra ben size bir şeyler anlatayım, tamam mı? Ay, süremedik. Bir de bana şey almışsınız. Yeni video ne zaman gelecek falan şaşırdım. Hani bir insan niye benden video bekler onu da anlamadım. Yani beni izlerken eğleniyor musunuz gerçekten? Eğer eğleniyorsanız gerçekten bir şeyler başarmışım demektir. Vay be. Bir de birisi e, oyunun sesi gelmiyor demişti. Oyunun sesi var, ben duyuyorum. Siz duyamıyordunuz büyük ihtimal. Kısmışım baya. Oyunun sesi var. Ben çok kıstığım için kendi sesim gelsin diye. E, siz duymuyordunuz. Ama ben duyuyordum. Şimdi daha az kıstım, herhalde geliyordur ses. Araba sesi falan. Zaten şarkı açmam arkada. Bir de telif yemek. Geçen gün Roblox'tan telif yedim ya. Lan Roblox'tan telif yenir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Ben de anlamadım. Bu arada bu kanalı kimi izleyenler izliyor?
Ee, birkaç kişi beni Testo Taylan'a benzetiyordu. Ben de kendimi benzetiyorum. Bence benziyorum. Ee, bir de Kevin Levron'a benziyorum. Başka kime benziyorum? Yani bence başarılı olan herkese benziyorum. Umarım kaderim de benzer. Bakacağız. <clears throat> Şimdi niye video çekmiyorsun diye şey var. Bir, üşeniyorum. İki, hikaye bitiyor. Anlatıyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Bak şu an hikayeye daha geç başlamak için bir şeyler konuşuyorum. Random. Video, videodan önce hiç düşünmedim mesela. Anladın? Lan polisi ezdik. Polisi ezdik ya. Ha yanlışlıkla ezdim. Geri zekalı. Ağaca çarptı Enes Batur gibi. İnşallah dava etmez, şaka yapıyorum. Ağaca çarpan herhangi bir insan. Şimdi yıldızı bire düşürmemiz lazım da. Lan dur lan, altı üstü polis ezdik ya. Zenci olsa bir şey demezdiniz. Birazdan size Ronnie Coleman'la Kevin Levron'un olayını anlatacağım. Bilmeyenler için ikisi de vücut geliştirmeci. Biri siyah, biri beyaz. Ama ikisi de başarılı ve gerçekten güzel vücutları var. Yani vücut geliştirmeci oldukları için tabii güzel vücutları var ama genetik olarak da güzel vücutları var, anladın mı? Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Az önce gidiyorum, tam sürüyordum. Şak diye bilgisayar kapandı. Ondan sonra dedim, ulan dedim. Sonra dedim baştan başlasam dedim. Of kim uğraşacak dedim. Ondan sonra baştan da baş- lan dur lan. Sonra baştan da başlamadım. Şimdi videoyu editlemek zorunda kalacağım. İlk defa videomu edit yapacağım. Bu zaten iki videoyu birleştirme harici pek bir edit yapmayacağım. Ama yine de uğraşacağım yani. Sonuçta bunun bir edit süresi var, bekleme süresi var, render süresi falan filan uzayacak. Neyse ben en son Kevin Levron'la Ronnie Coleman'dan bahsediyordum. Bilgisayar kapanmasa şu ana kadar bahsetmiş olacaktım belki de. İşte ondan sonra bu Kevin Levron'la Ronnie Coleman, tamam mı? Sürekli yarışıyorlar. Bunlar başta Ronnie ile Kevin. Bunlar yarışıyor, yarışıyor, yarışıyor. Bundan sonra e, Kevin'in kolları altmış dört santim miydi, altmış üç mü, altmış iki santim mi neydi? E, Ronnie'nin kolları da bundan biraz daha küçük. Ta, o da büyük de e, Kevin kadar değil, tamam mı? Ondan sonra e, Jüriler demiş ki Ronnie'ye, kardeş senin adın da Ronnie, benim adım da Ronnie. Gel senin adın Ronnie Coleman olsun. Yani Ronnie Coleman, Ra- Ronnie Kol Adam. Bunu herkes bilmez. Ronnie Kol Adam.
Need this.
Donma lan. Ronnie Kol Adam. Bunu herkes bilmez. Tamam mı? Ondan sonra Kevin Levron'un kolu daha büyük olduğu halde Ronnie'ye Coleman diyorlar. Kevin'a da Levron diyorlar. Levron dümdüz isim, soyadı. Tamam mı? Ronnie de Coleman. Neden? Çünkü zenci olduğu için o zamanlar zencilere pozitif ayrımcılık var. Sırf siyah diye böyle e, iyi şeylere maruz kalıyorlar. Sırf ten renkleri yüzünden Kevin Levron'a bence haksızlık yapıldı. Ben mükemmel bir vücudu olduğunu düşünüyorum. En az bir veya iki mister Olympia'yı kazanması gerekiyordu. E, Coleman soyadını da onun alması gerekiyordu. Bu- Burada diyeceksiniz, Kevin Levron bin dokuz yüz doksanlarda vardı, bin dokuz yüz altmışlarda doğdu falan filan. Ee, o zamanlar zaten soyadı kanunu vardı. Kardeş o zamanlar Türkiye'de vardı soyadı kanunu. Onlarda yoktu. Atatürk önce bize getirdi. Onlar sonradan bizden gördü, bizden kaptı. O zamanlar onlarda soyadı kanunu yoktu. Anladın mı? Bu yüzden onlara sonradan geldi ve Kevin Levron'un hakkı yendi. Yani Kevin Coleman olması gerekiyordu. Çünkü kolları daha büyük. Yani kolu büyük. Bir- Bu arada herkesin hayalini ger- gerçekleştirdim. Arabanın üstüne çıkmam büyük bir hayal. İnsanların hayali bence ben. Benim hayalim. Ben büyüyünce böyle ins- o vinçlerin arkasından atlayıp başka bir arabanın üstüne çıkacağım ama arabayla yapacağım ben. De, bence Kevin'in hakkı yendi. Benle aynı fikirde düşünüyorsanız yorumlara kardeş haklısın. Bence de kimse senin gibi doğruları konuşmuyor diyebilirsiniz. E, ben şımarmam. Çünkü zaten doğruları bildiğimi biliyorum. Zaten bi- bilgili adam şımarmaz kolay kolay. Bilgisiz adam bir iki, bir iki bilgi bilince hemen kendini kral sanar. Şımarır. Ben şımarmam. Ben her şeyi bilirim zaten. Ben efsaneyim. Ya. Neyse, biraz daha sürelim sonra kapatalım videoyu. Ee, videonun neye gelmeden açıkladım zaten. Hikaye anlattım. Motor sürüyoruz. Başlarda araba sürdük. Şey kalmadı herhalde, sıkıntı yok. İşte bu ağzımı kırmızı yapıyor ya. Ha, şöyle sesim nasıl gelecek bilmiyorum da. Bakacağız. Saçımı kestiğimi de söyledim zaten. Saçımı kestim. Kestiğimden beri video atmıyorum var ya. Normalde şey özgüvensiz birisi değilim. Atarım video da video fikri bulamadım. Yani video fikri değilim. Belli de. İşte hikaye bulamadım.
Neyse ya, ben sıkıldım. Bu kadar yeter. Herkese bol şans. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.